Onlar yalancı, onlar hırsız, onlar asi, onlar kahraman, onlar insanlığın kaderini belirleyecek 100 genç. The 100. Kass Morgan. 1. Bölüm. Clarke. Kapı kayarak yana doğru açıldı ve Clarke idam vaktinin geldiğini anladı. Bakışları gardiyanın botlarına kilitlenmişti. Kendisini bir korku dalgasına, umutsuz bir panik seline hazırladı. Ama dirseklerinin üzerinden doğrulup terden sırılsıklam olmuş yatağından kalktığında hissettiği tek şey rahatlamaydı. Bir gardiyanı saldırdıktan sonra tek kişilik bir hücreye alınmıştı. Ama Clarke için yalnızlık diye bir şey yoktu. Her yerde sesler duyuyordu. Karanlık hücresinin köşelerinden ona sesleniyor, kalp atışlarının arasındaki sessizliği dolduruyorlardı. Aklının en derin, en gizli köşelerinden çığlık sesleri yükseliyordu. Arzuladığı şey ölüm değildi. Ama o sesleri durdurmanın tek yolu buysa ölmeye hazırdı. Yönetime ihanetten hapse atılmıştı. Ancak gerçek kimsenin hayal edemeyeceği kadar korkunçtu. Hatta mucizevi bir şekilde yeniden yargılanıp affedilse bile içi rahat etmeyecekti. Hiçbir hücre duvarı anaları kadar kasvetli değildi. Gardiyan ağırlığını bir ayağından diğerine verirken boğazını temizledi. 319 numaralı mahkum. Lütfen ayağa kalkın. Gardiyan beklediğinden gençti. İnce, uzun vücuduna bol gelen üniforması rütbesiyle tezat oluşturuyordu. Askerdeyken verilen yiyecek, koloninin fakir dış bölge gemileri, Walden ve Arcadia'daki yetersiz beslenmenin izlerini silmeye yetmiyordu. Clarke derin bir nefes alıp ayağa kalktı. Gardiyan mavi üniformasının cebinden bir çift metal kelepçe çıkararak "Ellerini uzat," dedi. Clarke gardiyanın teni tenine sürtündüğünde ürperdi. Onu yeni hücreye getirdiklerinde bile değil birine dokunmak, yeni bir insan bile görmemişti. Gardiyan, "Çok mu sıkı oldu?" diye sordu. Sesindeki kaba saba tonla çelişen bir parça şefkat Clark'ın göğsünü acıttı. Hücre arkadaşı ve aynı zamanda tek arkadaşı olan Talia'dan başkası ona merhamet göstermeyeli çok uzun zaman olmuştu. Başını salladı. "Yatağa otur. Doktor yolda." "Burada mı yapacaklar?" diye sordu Clarke. Boğuk ve çatlak bir sesle konuşmuştu. Kelimeler boğazını acıtıyordu. Eğer bir doktor gelecekse bu onu yeniden yargılamaktan vazgeçtikleri anlamına geliyordu. Buna şaşırmalı mıydı?
Koloni hukukuna göre yetişkinler mahkumiyetin hemen ardından idam ediliyordu. Küçükler ise 18 yaşına gelene kadar hapsediliyor, ardından onlara savunmalarını yapmaları için son bir şans veriliyordu. Ancak son zamanlarda insanlar birkaç yıl önce olsa affedilecek suçlar nedeniyle yeniden yargılanmalarına birkaç saat kala idam ediliyordu. Yine de bunu hücresinde yapacak olmalarına inanmak zordu. Garip bir şekilde tıp stajyerliği sırasında fazlaca zaman geçirdiği hastaneyi son bir kez görmeye, oraya gitmeye can atıyordu. Duyularını tamamen yitirmeden önce dezenfektan kokusunu ve havalandırmanın uğultusunu tekrar hissetmek istiyordu. Gardiyan onun gözlerine bakmadan konuştu. Oturman gerekiyor. Clarke birkaç kısa adım attı ve küt diye dar yatağının ucuna oturdu. Hücredeyken zaman kavramını yitirmiş olduğunu bilse de burada tek başına neredeyse 6 ay geçirdiğine inanmak zordu. Talia ve 3. hücre arkadaşı Liz, Clark'ı alıp götürdükleri zaman ilk defa gülümseyen kız şimdi geçirdikleri onca zamanı düşünüyor ve ona çok uzak kalmış görünüyordu. Ama bunun başka bir açıklaması yoktu. Bugün 18. doğum günü olmalıydı ve Clark'ı bekleyen tek hediye kalbi durana kadar kaslarını felç edecek bir şırıngaydı. Sonrasında cansız bedeni uzaya bırakılacak ve galakside sürüklenip duracaktı. Koloninin geleneği buydu. Kapının önünde bir silüet belirdi ve ince, uzun bir adam hücreye girdi. Omuzlarına kadar inen beyaz saçları Clark'ın onun laboratuvar ceketinin yakasındaki rütbe işaretini görmesini engelliyordu. Ancak onun konseyin baştabip danışmanı olduğunu anlamasını işarete ihtiyaç olmadığını hissettirerek bunu öğrenmesine neden oldu. Hapse girmeden önce yılın büyük bir bölümünü Doktor Lahiri'yi gölgesi gibi izleyerek geçirmişti. Ameliyatta onun yanında durduğu saatlerin ise sayısını bile bilmiyordu. Diğer stajyerler Clark'ın görevini kıskanıyorlardı. Doktor Lahiri'nin Clark'ın babasının en yakın arkadaşlarından biri olduğunu öğrendiklerinde en azından ailesi idam edilmeden önce öyleydi.
Doktoru adam karıyor diye şikayet bile etmişlerdi. Doktor Lahiri, "Merhaba Clarke," dedi hoş bir şekilde. Sanki onunla hücrede değil de hastane yemekhanesinde karşılaşıyor ve selam veriyordu. "Nasılsın?" Birkaç dakika sonra olacağından daha iyiyim galiba. Doktor Lahiri eskiden Clark'ın kara mizahla dolu esprilerine gülümserdi. Ama bu kez yüzünü buruşturup gardiyana dönmüştü. "Kelepçeleri çıkarıp bize birkaç dakika izin verebilir misin lütfen?" Gardiyan huzursuzca kımıldandı. "Onun başında durmam gerekiyor." Doktor Lahiri abartılı bir sabırla "Kapının hemen arkasında bekleyebilirsin," dedi. 17 yaşında silahsız bir kızla başa çıkabilirim herhalde. Gardiyan gözlerini Clark'tan kaçırarak kızın kelepçelerini çıkardı ve Doktor Lahiri'yi başıyla çabucak selamlayıp dışarıya çıktı. 18 yaşında silahsız bir kız demek istedin herhalde, dedi Clarke. Zorla olduğunu düşündüğü bir gülümsemeyle. Yoksa hangi yılda olduğumuzu bilmeyen deli bilim adamlarına mı döndün? Babası öyleydi. Evlerindeki 24 saatlik ışıkları programlamayı unutup işe sabaha kadar devam ediyor. Sabah 4'te işe gidiyor. Sonra da çalışmaya dalıp geminin koridorlarının bomboş olduğunu fark etmeden geri dönüyordu. "Sen hala 17 yaşındasın Clarke," dedi Lahiri. Genelde ameliyattan sonra uyanan hastalarına sakladığı sakin bir sesle konuşuyordu. 3 aydır hücredesin. Paniğe kapıldığını gizleyemeyen Clarke, "O zaman burada ne işin var?" diye sordu. "Yasalara göre 18 yaşıma gelene kadar beklemeniz gerekiyor. Planlarda bir değişiklik oldu. Sadece bunu söylemeye yetkim var. Yani benim idam etmeye yetkin var ama konuşmaya yetkin yok, öyle mi?" Doktor Lahiri'yi anne babasının duruşmasında izlediğini hatırladı. O zaman adamın yüzünde katı bir ifade vardı. Clarke, onun yöntemleri onaylanmadığı için bu ifadeyi takındığını düşünmüştü. Ama şu anda bundan emin değildi. Doktor Lahiri onları savunmamıştı. Tıpkı diğerlerinin savunmadığı gibi. Konseyin en zeki bilim insanlarından olan anne ve babası felaketten sonra çıkarılan insan ırkının devamını koruma altına almak için kurallara aykırı davranmaktan ötürü suçlu bulunurken orada sessizce oturmuştu. Ya ailem? Onları da mı sen öldürdün? Doktor Lahiri gözlerini kapattı. Sanki Clark'ın sözleri ses olmaktan çıkıp gözle görülür tuhaf bir şeye dönüşmüştü. Gözlerini açıp Clark'ın yatağının ucundaki tabureyi işaretledi. "Oturabilir miyim?"
Clark cevap vermeyince Doktor Lahiri gidip karşısına oturdu. Kolunu görebilir miyim lütfen? Göğsünün sıkıştığını hisseden Clark kendisini nefes almaya zorladı. Doktor Lahiri ona yalan söylüyordu. Bu çok acımasızca ve iğrençti ama bir dakikaya bitecekti. Kolunu ona doğru uzattı. Doktor Lahiri elini ceketinin cebine attı ve antiseptik kokan bir bez çıkardı. Bezi Clark'ın kolunun iç kısmına sürerken kız titredi. Merak etme, canın yanmayacak. Clark gözlerini kapattı. Gardiyanlar onu konsey odasından dışarı çıkarırken Wills ona acıyla bakmıştı. Duruşma sırasında içini kemiren öfkesi çoktan dinmişti. Wills'i düşünmek vücuduna hiçliğe karışmadan önce yeni bir ısı dalgası göndermişti. Tıpkı sönerken son kez ışıldayan bir yıldız gibi. Evet, ailesi ölmüştü ve hepsi Doktor Lahiri'nin suçuydu. Doktor Lahiri kolunu kavradı. Parmakları ile damarını arıyordu. Yakında görüşürüz anne. Yakında görüşürüz baba. Doktor kolunu iyice sıkmaya başlamıştı. İşte buraya kadardı. Clark bileğinin içinde bir iğne hissettiğinde derin bir nefes aldı. İşte bu kadar. Hazırsın. Clark gözlerini bir anda açtı. Aşağıya bakınca koluna takılmış metal bileziği gördü. İrkilerek elini üzerinde gezdirdi. Derisine bir düzine minik iğne bastırılıyordu. Doktordan uzaklaşarak telaşla "Nedir bu?" diye sordu. Doktor Lahiri "Gevşe" dedi. Sinir bozucu bir rahatlıkla. Bu bir verici. Solunumunu, kan değerlerini takip edecek ve birkaç yararlı bilgi toplayacak. Kimin için yararlı bilgi diye sordu Clark. Aslında yanıt midesinde gitgide büyüyen korkuda şekilleniyor olsa da kendisini tutamamıştı. Bazı heyecan verici gelişmeler yaşandı dedi. Sesi Wills'in babası Şansölye Johan'ın anma günü konuşmalarının içi boş bir taklidi gibiydi. Gurur duymalısın. Bunların hepsi ailen sayesinde oldu. Ailem? Vatan haini ilan ettiğimiz, idam edilen ailem mi? Doktor Lahiri ona kınayarak baktı. Bir yıl önce bu, Clark'ın utançtan yerin dibine girmesine neden olurdu. Ancak bu kez bakışlarını kaçırmamıştı. Bunu mahvetme Clark. Doğru şeyi yapmak, ailenin işlediği korkunç suçu telafi etmek için bir şansın var.
Clark'ın yumruğu doktorun yüzüne indiğinde tok bir çatırtı geldi. Kafasını duvara çarpmasıyla bunu bir gümbürtü takip etti. Gardiyan saniyeler içinde göründü ve Clark'ın ellerini bükerek arkasında birleştirdi. "İyi misiniz efendim?" diye sordu Doktor Lahiri'ye. Doktor Lahiri yavaşça doğruldu. Clark'a bakarken çenesini ovuşturuyordu. En azından oraya vardığında kendini diğer çocuk suçlulardan koruyabileceğini biliyoruz artık. Clark, gardiyanın elinden kurtulmaya çalışırken "Nereye vardığımda?" diye de homurdandı. "Hapishaneyi bugün boşaltıyoruz," dedi Doktor Lahiri. 100 şanslı suçlu tarih yazma fırsatını yakalıyor. Ağzının köşeleri kıvrılarak bir sırıtmaya dönüştü. Dünyaya gidiyorsunuz.